Oh. Heh. Gel oğlum gel. Aldın mı?
Aldım abi.
Ver ver. Abi görüşürüz.
Güle güle.
Pardon. Nerede?
Ben bir kahve rica ediyorum.
Ya bir dakika konsolos ya.
Hemen geliyor Sermet amca.
Cebi diktiğine göre görmemesine imkan yok. Cevap vermemekle ilgilenmiyorum mu demek istedi yani şimdi. Yanlış mı anladım yoksa? Hay Allah ya.
Kim geldi Sedef?
Hayriye teyze.
Kolay gelsin.
Aa, aa, hoş geldin komşum.
<laughs> Ay canım, hoş bulduk.
Hmm, hmm.
Rahatsız etmiyorum ya seni.
Aşk olsun, çok sevindim vallahi.
Ay canım, işim var.
Buyur geç komşum.
Yok yok, ben şöyle oturayım, sen de işine bak.
Peki.
Hadi canım. Ah. Ah. Eve bakmaya gelecekler diye Ali Rıza beni kışkışladı.
Oh, iyi etmiş.
<laughs>
Yüzünü gördüm ayol. Kimler gelecek? İyi insanlardır inşallah.
Ali Rıza konuştu. Aman zaten alıcı olsunlar da iyiliği kötülüğü kendilerine.
Öyle deme. Siz gideceksiniz, biz bakacağız yüz yüze. Komşuluk önemli.
Hiç belli olmaz şekerim. Bakarsınız siz bizden önce gidersiniz. Çocuklar anlattı. Sedef'in gecesi iyi geçmiş. Geleceği parlak. Çok para var bu işte, çok.
Gerçekten beğenmişler mi?
Ay hem de nasıl? Kimsenin gözü ürünü filan görmemiş. Sana bakmışlar.
Öyle mi dediler?
<laughs> Ay vallahi gurur duydum kızım. Allah bol kazanç versin yavrum.
Ah, amin.
Ara sıra bakıver camdan. Görelim bakalım gelenleri. Ay dua et komşucuğum, şunları alsın da kurtulalım artık.
Bir acele bacı kavuralım mı, ne dersin?
O ne ayol?
Aa, bilmiyor musun? Dileğin tez olsun diye yapılır. Dileğini tutup helva kavurursun. Kavururken de 40 Yasin okursun. Konu komşuya dağıtır, biraz da sen tadarsın. Bir tabak da dama, balkona falan koyarsın ki kuşlar yesin. Dileğin kanat çırpışı gibi pırr diye çabucak olsun.
Ay ilahi neler var sende ayol. <laughs>
Hadi kalk, kavuralım 2 kaşık hadi.
Aa, iş çıkardım başınıza ya.
Aa, lafı mı olur? Hadi, hadi Sedef.
Hadi bakalım.
Gel, gel.
Geldim.
Ne zaman ellerine ulaşır?
En geç bir saat sonra.
İyi.
Göndereni yazmamışsınız.
Gerekli mi?
Evet.
Siz yazıverin bir zahmet. Gönderen Oğuz. Oğuz Ayhan.
Gel.
Selam.
Ne haber? Neredeydin sen?
Dışarıdaki işleri hallettim. Şu evraka bir bak istersen.
Koy öyle bakarım bir ara. Gel.
Verdiğiniz numarayı araştırdım Yaman Bey. Üsküdar'da bir telefon kulübesiymiş.
Ya, kulübe demek Üsküdar'da.
Ne iş abi? Numara araştırmalar falan. Ters bir durum mu var?
Yok bir şey yok.
Her şey yolunda mı?
Evet yolunda, no problem.
Başka bir şey var mı Yaman Bey?
Yok sağ ol.
Hı hı.
Neyse meşgulsün sen. Ben sonra geleyim.
Tamam görüşürüz.
Nedir bu telefon meselesi?
Bilmiyorum. Bunu imzalatır mısın?
Fevkalade. Fevkalade.
Buyurun yukarı çıkalım.
Doğrusu bu kadarını tahmin etmiyordum. Çok beğendim. Boğaz görünüyor mu?
Evet, balkondan. Çok güzel boğaz manzaramız var. Buyurun.
Sağ olun.
Buyurun. Şurası çocukların odası.
Güzel. Çok güzel. Artık kalmadı bunlardan. Bulunmuyor.
Öyle. Burada da bir oda var.
Güzel.
Evet. Burası da yatak odası.
Bakmasam da olur. Diğer odalar fikir veriyor zaten.
Ah, şurası balkonumuz. Buyurun şöyle.
Ya.
Hey gidi Boğaz. Hey gidi gençliğim. Yurt dışından yeni geldim. Dile kolay. Tam 32 yıl İsviçre'de yaşadım.
Görev icabı herhalde.
Talebeyken doktora yapmaya gittim. Sonra evlendim, orada kaldım. Eşimin vefatından sonra
Başınız sağ olsun.
gideyim ben de memleketime hasret gidereyim dedim. Çocuklar da evli, torunların okulu falan. Şimdilik gelemiyorlar. Ama ileride böyle bir evde onlarla hep birlikte yaşamak istiyorum.
İnşallah.
Ben de böyle bir evde büyüdüm. Şu tahtaların, kapının, pencerenin dili olsa neler anlatırlar biliyorum. Bazen eski evimin kokusunu duyarım da burnumun direği sızlar. Onun için evinizi çok sevdim Ali Rıza Bey. Hayalimdeki değil, anılarımdaki ev bu.
Anlıyorum. Buyurun aşağı inelim. Size bir şeyler ikram edeyim.
Zahmet etmeyin.
Aman efendim rica ederim buyurun.
Oh.
Allah kabul etsin.
Amin ya Rabbim.
Getiriyorum anne, bitti mi?
Bitti bitti, getir.
Oh.
Eline sağlık Sedefciğim.
Sağ ol yavrum.
Hadi kaşıklayalım bakalım.
Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, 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 yandım, yandım.
Acele etme.
Oh, oh.
Ay olur mu kızım, adı üstünde. Acele bacı helvası acele yenir.
Hani bilmiyordunuz siz?
Uydurdum ayol, <laughs> inandı çocuk. <laughs>
Koş telefon.
Oh. Nefis olmuş. Senin bu kızın on parmağında on marifet. Vallahi onu alan yaşadı.
Hiç niyeti yok biliyor musun?
Ya.
Evlenip de ne yapacağım diyor.
<laughs>
Dur bir tabağı hazırlayayım da evdekilere de götür.
Aa, otur ye, sonra korsun. Aa.
Ay bir şey oldu. Sedef ne oldu?
Ay, hayırdır inşallah.
Ay.
Bana reklam filmi teklif ediyorlarmış anne.
Ah.
Aa.
Ajanstan aradılar, gel görüşelim diyorlar.
Biliyordum. İçime doğmuştu. Yavrum tebrik ederim canım benim.
Ay yavrum, hayırlı olsun yavrum. Ay canım. <laughs>
Ah, bak görüyor musun? Acele bacı Sedef'e yaradı.
Sen bunu mu dilemiştin?
Yo ama neye niyet neye kısmet değil mi ya? Ay gel bir daha öpeceğim gel. Oo yavrum. Oh.
Çok özlemişim İstanbul'u. Ama ne yalan söyleyeyim, hayal kırıklığına uğradım. İstanbul benim İstanbul'um değil. Değişmiş, dolmuş taşmış.
Ben de Trabzon'dan dönünce tanıyamadım. Neredeyse evin yolunu bulamıyordum.
<laughs> Nerede o top koşturduğum çayırlar? Bir tane bostan kalmamış.
Ya, ya.
Ali Rıza Bey, gelelim ev meselesine.
Ah merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelinimiz Ferhunde. Selami Bey eve bakmaya geldiler.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Ben de hanımefendi. Evet Ali Rıza Bey, söylediğim gibi evi çok beğendim. Tam istediğim gibi. Çivi bile çakmadan otururum. Gel gelelim, o kadar param yok. Fiyatta indirim yaparsanız anlaşırız.
Selami Bey, bu ev benim çocuklarıma mirasımdır. İhtiyaçları olduğu için satmak istiyoruz. Aciliyetlerimiz var. Onun için bu fiyat son diyoruz.
Zürih'te neyim var neyim yok sattım. Burada da bir iki şey vardı. Onları da elimden çıkardım. Birikmişimin üstüne koyarım, biraz da kredi alırım diyorum ama gene de beni aşıyor. İndirim konusunda ısrarım bu yüzden. Yoksa pazarlığı hiç sevmem, İnanın.
Ben de. Ama 5 çocuğum var. Evi sattığımıza göre hepsine faydası olması lazım. Onlara birer ev almak istiyorum. Evi sizin gibi beyefendiye verirsem benim de içim rahat edecek. Ama inanın daha aşağısı olmaz. Çok hesap kitap yaptık.
İlanda peşin diye yazıyordu.
Evet. Peşin istiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.